Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla bıçakçılarda bayram mesaisi başladı. Bolu'da bıçakçılık yapan Ahmet Kebapçıoğlu bu seneki müşteri yoğunluğunun geçen seneler gibi olmadığını belirterek müşterilerini bıçaklarını bilemek için bayram gününü beklememeleri konusunda uyardı.
Yok, fark etmez.
Ne var ne yok
Geçen sene paketledim böyle güzelce bıçakları.
Gerçekten 6 senedir burada iş yapıyorum.
Ahmet Kebapçıoğlu kurban kesiminde kullanılacak bıçakların işleme göre seçilmesi gerektiğini belirtti.
Kurban kesiminde kullanılacak bıçakların püf noktası kesim bıçağı ayrı, yüzme bıçağı ayrı, et sıyırma bıçağı ayrı ve doğrama bıçağı ayrı olması lazım. Onlar kaliteli çelik olması lazım.
Kebapçıoğlu kurban kesme bıçağı fiyatları hakkında bilgi verdi.
Bıçak fiyatları çeliğe zam geldiği için bıçak fiyatları uçuyor. O ortalama 104 lira, 115 lira, 120 lira, 150 lira bıçağına göre yüzme bıçağı.
Özelliği nedir?
Deriyi kesmemesi, deriye zarar vermemesi. Kemik sıyırma bıçağı, et doğrama bıçağı, küçük baş kesim, büyük baş kesim.
Evet. Bunların hepsi çelikten.
Evet, tabii. Yüzme bıçağı, kesme bıçağı, kemik sıyırma bıçağı, doğrama bıçağı hepsi ayrı ayrı olması onların açısından iyi olur. Ben de 50 liradan başla, tamam mı? 150-200 liraya, 700 liraya kadar bıçak var. Bıçağın kalitesine, çeliğine göre hepsi değişiyor mesela.